Yok yani bulamıyorum Belgin'i. Nasıl bulacağım hakkında da hiçbir fikrim yok.
Böyle burada oturarak bulamazsın. Hep beraber arayalım. Araştıralım ha?
Aa bak Niko yumurtacıyı bulmuş. En azından Şevkat omzundaki yükten kurtulacak.
Hoş geldin dayı.
Hoş bulduk.
Miço koş bize çay kap gel hemen. Fırla. Beni hatırladın mı dayı?
Yo, nereden hatırlayayım? Gel seni eski bir arkadaşa götüreceğiz dediler. Kalktım geldim.
Ben Şevkat. Şevkat Yerimdar. Yıllar önce ben ta çocukken senin horozunun kaçmasına vesile olmuştum hani.
Ne? O sen misin?
Dayı Allah seni inandırsın. O günden sonra var ya elimde horozla her Allah'ın günü seni aradım. Ama bugün artık omuzumdan büyük bir yük kalkacak. Senin o kaçan horozuna karşılık dile benden ne dilersin.
Şu horozu istiyor.
Şaka yapıyorum.
Yo, gayet ciddiyim. Horozuma karşılık horoz.
O horoz Amokachi yalnız.
Fark etmez. Nasıl olsa ismini değiştireceğim.
Bir dakika, bir dakika. Size horozun alasını alalım. Ama Amokachi olmaz. Çünkü o bir horoz değil. O aileden biri.
Tabii canım o benim can yoldaşım.
Ben anlamam. Şimdi biraz işim var. Yarın horozu almaya geleceğim. Karar senin. Eğer hakkımı helal etmemi istiyorsan horozunu vereceksin. Nokta.
Ama dayı ama...
Şevkat?
Yok ben yapamayacağım. Ya Amokachi'siz bir hayat düşünemiyorum ben ya. Hayır adam bir de gitti. Yani sanki hiç başka bir şey yokmuş gibi dükkanda gitti Amokachi dedi ya.
Vay Şevkat sen amma taktın kafayı bu kadar be oğlum. Sanki cebindeki parayı istedi adam. Ver tavuğu gitsin ne olacak horozu pardon. Ama tavuk horoz fark etmez. Sen bana bir 50-100 ateşle bir ibiye bakar be ya. Ha? O tavuğu da horoz diye kakalarım onu.
La Cuma bak ben burada zaten geçmişimdeki hatalardan sıyrılmaya çalışıyorum. Sen gelip bir de oradan bana dahi dahi planlar sun bak kes sesini ya.
Dahice fikir kabul ediyor bak kendisi de.
Ya adam da Şevkat'i can evinden vurmuş ya.
Vallahi vurdu la.
Tamam kardeşim, tamam kardeşim. Aferin Olsen. Aferin Olsen. Yaraya tuz baz Olsen.
Belki de şaka yapmıştır la. He? Olamaz mı? Şakacı insan mı yok değil mi? Şaka yapmıştır belki de. Şaka, kesin şaka yapmıştır la. Şaka yapmıştır, şaka şaka. Vallahi şaka yapmıştır.
Nereye?
İmkansız.
İşte evreler aynen yaşanıyor.
Ne evresi be?
Önce inkar edecek, sonra isyan edecek, daha sonra da kabullenecek. Ama hazır olun arkadaşlar. İsyan yaklaşıyor.
Diyorsun.
Ekmeğimizdeyiz be dayı.
Helal dayı ağzım benim.
Buyur bakalım.
Oğlum adam işi biliyor ya. Hasılat işi bu saatten sonra Emrecan'da beyler. Uyanık olun, ayık olun, uyandırıyorum. Yemin ediyorum teyin gibi. Bak bizim var ya bütün alacaklarımızı toplayacak bu sene. Hasılat Emrecan'ın işi ya bu saatten sonra. Uyandırayım sizi.
Küçük pislik bu be. Yemin ederim benim ocağımı da dağıtacaktı. Geldi fitneyi verdi, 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 çekti gitti.
Efendim? Evet, evet hatırladım tabii ki. Nasılsınız? Öyle mi? Çok iyi. O zaman ben gelip sizden alırım, olur mu? Tamam. Çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Kimdi arayan?
Ya Belgin'in babasının tuhafiyeciyi devrettiği kız. Ona bir numaramı bırakmıştım da eğer bir haber alırsan Belgin'den beni arar mısın diye. Şimdi Belgin'in düğün davetiyesi gelmiş.
Aa, süper.
Ya sonunda konuşabileceğim Belgin'le.
Ay hadi gözün aydın desin ya. Bak halloldu sonunda.
Ben de bunları yapamadım.
Neyi yapamadın? Bakayım.
Yaparız, yaparız.
Elektrik, su.
Halloldu babam.
KDV, stopaj.
Onları bu ayın şeyinde halledemedim, bir dahaki ay.
Sen o bir çay versene la.
Oha! Oha! Ne yapıyorsun oğlum?
Sen de adam gibi diz o zaman. Ne bunlar böyle ayak altına koyuyorsun?
Ne diyeceğim kardeşim? Manyak mısın lan sen? Kafan mı güzel? Ne kullanıyorsun oğlum? Her şey olması gerektiği yerde lan.
Hep aynı yerinde duruyor. Bunun yeri bura mı? Getir bari buraya koy. Bunun yeri bura mı? Bunun yeri bura mı? Bu adam burada mı duruyor? Bu adam bu sandığının yeri bura mı? Bu sandığın yeri bura mı? Bu sandığın yeri... Bunun yeri bura! İstemiyorum çay mayda.
Ne oldu buna yine ya?
Arpası fazla gelmiş Esin. Ne olacak? Sizin bu yumurtacı amca var ya manyak. Ha, gelmiş amokachi istemiş bundan.
Yapma.
Yaptım bile, kusura bakma. Kafayı yemiş manyak ya.
Eyvah. Üf ya. Tamam hadi görüşürüz.
Sen ne bakıyorsun oğlum? Ne bakıyorsun? Tezgah alsana dışarıdan.
Sırılsıklam oldu orada şimdi.
Belki de böylesi ikimiz için de daha hayırlı olur be Amokachi. Yani yeni bir ev, yeni bir kümes, yeni...
Şevkat, sevgilim yeni duydum, çok üzüldüm ya.
Çok içime oturdu Esin. Nasıl ayrılacağım ki ben bundan?
Güçlü olacaksın. Ya yapacak bir şey yok.
Arkadaş hiç mi iyi bir şey olmaz şu dünyada ya?
Aslında iyi bir şey oldu. Ben Belgin'i buldum. Nerede olduğunu biliyorum yani. Gidip şimdi onunla konuşacağım.
Sevindim. Ben de geleyim mi seninle ya? Biraz kafam dağılsın.
Gel tabii, hadi gidelim.
Gel. Biz evimize gidelim. Gel şu yuvana bırak bizi.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
İsminizi alabilir miyim?
Esin Uçar ama listede yoktur benim ismim.
Kız tarafı mısınız yoksa erkek tarafı mı acaba?
Ha, biz tarafsızız. Ha, iyi olan kazansın diyorsun.
Kız tarafıyız.
Gerçekten mi? Kız tarafından da neredeyse hiç kimse yoktu. Sizi görünce çok sevinecekler. Buyurun.
Sağ ol. Oo. Damadın babası aşire dağısı falan herhalde. Şu paralara altınlara baksana.
Gördüm gördüm. Annesiyle babası da mı gelmemiş ya?
Ne bileyim kızım ben. Laf.
Ben bir merhaba diyeyim.
Gel hayatım. Altınlarımızı çıkartalım.
Tamam.
Ne oldu ya?
Bilmem, takılarını çıkartmaya falan gittiler galiba.
Hey gel oturak şöyle madem.
Hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.